Öncelikle hoş geldiniz. Seka Kağıt Müzesi içinde bulunan Fotoğraf Teknoloji Müzesi'ndeyiz. Burası Seka fabrika zamanında matbaa salonu olarak kullanılmış. Aslında casus makineler, yani minyatür makineleri işledik. Özellikle Soğuk Savaş döneminde, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra casuslar bu makineleri kullanmışlar. Yabancı devletlerin bilgilerini almak için. Özellikle şu alttaki Minox B yazan makine James Bond'un filminde kullandığı casus makinelerden biridir. Burada da yine Pingu'yu var ve Fisher Price çocuk oyuncakları üreten firmanın ürettiği makineler var. Şu su altı kamerası özellikle Japonya çok üretmiş makineleri. Teknolojisi ileri gitmiş. Almanya'yla berabermiş ama Avusturya yönetimi olarak geçmiş. 1860 yılına ait bir stüdyo makine. Stüdyo makine nedir? Şu an fotoğraf çektirmek için fotoğrafçılara gidiyoruz ya, orada kullanılan makinelerden. Körüklü makine diye geçiyor bunlar. İlk formları ahşaptı. Daha sonradan plastik ve metale dönüyor. Siz de alıyorsunuz. Öğrenci sayısını belirtiyorsunuz. O gün de arkadaşlar size geldiğinizde bir
İçinde bulunduğumuz alan Seka Kağıt Müzesi'ne ait matbaa bölümü. Fabrika zamanında da fabrikanın basım işleri burada yapılıyordu. Bu kısma biz koleksiyonumuzda bulunan fotoğraf makinelerinden fotoğraf teknolojimizi yapmak istedik. Matbaa bölümünün bir kısmını teşrif tanzim ederek 300 adet fotoğraf makinesini buraya 19 Ağustos 2022 tarihinde Dünya Fotoğrafçılık Günü'nde yerleştirdik ve açılışını yaptık. Buradaki makineler rahmetli fotoğrafçı ve koleksiyoner İlker Kumral'ın koleksiyonu. 2010 yılında Büyükşehir Belediye'miz bunları satın alıyor ve bir müze yapma fikri vardı. O fikri 2022 yılında faaliyete geçirdik ve burayı açtık. 310'a yakın fotoğraf makinesi var. Ayrıca fotoğraf makinelerinin yanında objektifler, lensler, filmler, yardımcı malzemeler var. Bir bu kadar da depomuzda eserimiz var. Farklı zamanlarda depodakini vitrine çıkarıp vitrindekini depoya koyarak bir sirkülasyon sağlamaktayız. Toplamda 1000'e yakın fotoğraf makinemiz bulunmaktadır. Fotoğraf Teknoloji Müzemizdeki makinelerin tarih aralığı şöyle: 1860 yılından körüklü makinelerden başlayarak 2011 yılına kadar, dijital makinelere kadar bir süreç var. Burada Fotoğraf Teknoloji Müzesi'nde bunları tarihsel kronolojik sıraya göre dizip gelen insanlara fotoğraf makineleri üzerinden fotoğraf tarihini anlatmaktayız. Yani milattan önce 4. yüzyılda başlayan fotoğrafın tarihini buradan makineler üzerinden ziyaretçilere anlatmaktayız. James Bond'un 1969 yılındaki filminde kullandığı casus makine Minox B denilen makinenin bir benzeri de fotoğraf müzemizde sergilenmektedir. Minyatür makineler bölümümüz var. Özellikle Soğuk Savaş döneminden sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş döneminde casusların kullandığı makine bunlar. Aslında minyatür makine diye geçer literatürde ama halk tarafından casus makine olarak adlandırılır. 20'ye yakın minyatür casus makinemiz bulunmakta burada. Hepsi gerçek, kişilerce kullanılmış, daha sonra koleksiyona katılarak müzenin envanterine geçmiştir. Kocaeli'nde fotoğrafa ilgi çok var. Şöyle söyleyeyim. Özellikle iki tane biliyorsunuz fotoğraf derneği var Kocaeli'nde. Bunlar fotoğraf turlarında, trekkinglerinde burayı özellikle kullanıyorlar. Teknik olarak bilgi de veriyoruz biz kendilerine. Halktan da ve özellikle ilkokul ve ortaokuldaki öğrencilerden de yoğun bir talep var buraya. Türkiye'deki 3. en büyük fotoğraf müzesi diyebilirim buraya için.
Bunun içine geçip insanlar deneyimleme yapabiliyorlar. Sabah. Fotoğraflarında bunları farklı bir tarzı yakalıyor.